Herkese merhaba arkadaşlar.
Hello and welcome.
Anka Gamers kanalına hoş geldiniz.
I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Online dostluk maçında Cem'le birlikteyiz gene.
No rain in sight.
Genelde Cem'le yapıyoruz zaten.
I'm Derek Ray.
Cem, ne haber?
Sitting alongside me, ready to provide all the
İyi abi, senden ne haber?
Buradasın deme. İyi yavrum.
technical and tactical
Ha,
Yani
analysis is Stuart Robson.
hazır mısın? Kadroda
hazırım.
And every reason
fena sayılır.
Ya şey deneme yapıyorum ya.
to believe we're in for an entertaining match here.
Bu sefer iddiasız.
It's Union, and they take on Juniors.
Kolum da bozuk, kol da bozuk. Sen de fark ettin kolumun bozuk olduğunu.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods,
Evet evet.
Şimdi kadroyu da oturtmaya çalışıyoruz.
but it's now down which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire.
Sıkıntı yok abi.
It should be a cracking game, though.
Here's the starting lineup for Union.
Pır pır Ronaldinho.
Theo Hernandez starts
Evet, öyle
Ah be
with Kyle Walker as
oynarsan
oğlum, onu
the
böyle olur.
geçmişsin lan.
fullback, and leading the attack today is Jean-Pierre Papin.
Hayda, aldım topu verdik ya. Allah'ım da çok erken gol yiyorum. Adapte olamadan daha gol yiyorum yani.
They're off.
Gene Papin ya. Bu Papin'i var ya, kıracağım ha.
Abi adam oynuyor.
one nil then.
Oynuyor tabii ya.
Papin.
Bomboş kaldı.
Geliyor.
This attack looks highly promising. Really vital interception.
Ah be. Ne güzel arkasına kalıyordu.
Hani oğlum sen nasıl bir şeysin?
Ramirez. Juniors might be able to cash in. Drogba. Fine tackle there to prevent the chance. Effective piece of pressing.
Ulan alamadık be.
Theo Hernandez. Papin.
Abi nasıl geçiyor ya?
Well, annoyingly giving it away. The supporters want to see him have a go.
Aa.
Ruud Gullit.
Abi ileri bakarken gene açıyı kapattık ya.
Union with it once again. Well, he could really get at the opposition. Opportunity here.
Çok kolay geçiyor orada ya.
Ya abi bunlar.
Alamıyorum.
And no wonder he's off celebrating. Another successful intervention, winning the ball back.
Faul hoca.
Plenty of support here.
Veremedim.
Trying to open them up.
İyi. Puh senin ker ulan, doksan dokuzluksun bir de ya.
Really go according to the script, did it?
Well, the less said about that, the better, because that was really a poor attempt in the end.
Ya yapma bunu Alican abi.
Theo Hernandez. And it's with Ronaldinho. Now high quality defending.
Yapma be.
Ya püh senin kalıbını.
Zico. On to Pepe. Will he find the net?
Son anda Koulibaly girdi.
Oo.
Over it comes. Well, not away properly. Walker. Took a really smart piece of defending to stop them.
Yapma be koçum.
Drogba showing vision.
Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Swanson. Swanson. Ayak dışı.
And there is
Çok güzel bir vuruş.
Amma kuzluk ya. Hiç yapamam.
changes the equation, and they have the momentum now. So on they go again, and you really sense that Juniors have the
Yok benim kol gidik biliyor musun?
<laughs>
momentum.
Ya inan ki basmıyor bak. Çatır çatır edip duruyor.
Oh, the threat is there.
Bir gün istersen bunu da vereyim sana bak gör.
Aman aman aman.
Oh, very effective play, and they might be
<laughs>
Gol
onto something.
Yok.
abi.
Sesi duyabiliyor musun bilmiyorum kolda.
The mode here.
Geliyor çıt çıt sesler geliyor ya.
Değil mi?
They be stopped.
Geliyor geliyor.
Çok kötü ya bu da.
Abi kendi kolumu verdim sana, daha ne diyeyim.
Evet onunla, onunla zaten belli bir mücadele içine girebildik.
Defensive Brazilians to shut them down.
Evet, kaybetsen de bir şeyleri.
Hacı o da kıran kırana geçti yani.
Yo yo, keyifliydi bence.
Yani son maç beş dört bitti galiba.
Teammates available. Hernandez.
Hı hı.
Nice looking move this.
Topa.
Papin çok bir çaba harcıyor.
Mascherano. Drogba.
Tek paslarla ayağı mı ısındırıyorsun kral?
Swanson.
Lan Swanson.
Well, a bit more in the way of precision was required.
Püh, senin be.
<laughs> Nereye kaçıyor? Nereye nereye kız? Kerry. <laughs> Kerry ker.
Oh, nice work to get past his opponents. Strong but fair tackle. Drogba.
Oo.
Drogba!
Ulan gol oluyordu be.
Piece of goalkeeping you're going to see
<laughs>
Drogba değişik ya.
again and again and again.
Çok iyi ya.
Yüksek kartı var ya, çok sıkıntı yaratır.
Who can they pick out?
Ya kalecinin atlayamadığını, eliyle alamadığını adam rövaşatayla attı.
Uy Allah. Evet. Ya be, izle bakayım şunu ya.
Keeper. We'll be seeing that time and time
Ne bakalım.
Şahane bir goldü ya.
again. Incredible.
Well, just look at this piece of skill.
Baksana üç kişinin arasından vurdu be.
Absolutely perfectly.
Kafasını
Great connection as well.
<laughs> Drogba.
We'll see this for years to come. Fantastic goal.
Bakın toparlanın hemen.
Drogba. Junior's moving productively.
Offside mı?
And that is offside.
Offside.
Bilmiyorum vallahi abi.
Vermedi çünkü orada <laughs> bekliyorum. Bastım vermeyince tamam dedim bu offside. Drogba.
Well, not a million miles away from the equaliser.
Hacın nerelerde ya kral?
Hacı'yı alacağım.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least they're making chances now.
Şimdi Gullit var, onu oynatıyorum da aslında Hacı'yı aslında değiştirip Hacı ile başlayacağım.
Ya ne oldu?
Possession one.
Aldım.
Ne yaptı?
Aldım.
<laughs> Allah'ım yarabbim nasıl çıktı oradan ya?
Ne oldu?
Jean-Pierre Papin. Theo Hernandez now.
Papa diyor lan ona.
Great opportunity.
Yapma, bu kadar da basit yok ya.
Bak oradan aldım. Bak oradan aldım.
Vallahi ya.
And not giving the
Gol at.
Ben defansa da alışamadım ya.
Papayı çıkarayım hadi. Papayı çıkardım.
Şu Carvalho nasıl oynuyor acaba ya? Swanson'un yerine Vinicius alayım.
Abidi Pele oyunda.
opposition much of a looking.
Abi bu joystick de çok kötü ya.
So the current scoreline, four two. And teammates around him.
Baksana vuramıyor abi.
Just the tackle that was needed. Bodies forward and the break looks on. Well, it looked so promising, but it all comes to nothing.
<laughs> Nereye yapıştır?
I'm not testing the keeper at all with that effort. And we will have just one additional minute.
Te.
Hı.
Pele. And quick thinking defensively.
Ve iki yarı bitmiş.
Well, the managers will now deliver their half-time team.
İşte böyle takım. İşte böyle diyor.
Olacak olacak, alışacağız. Daha yeni oyuncular hacı.
Abi benimki de ilk defa oyuncularım.
Into the second half then, and Juniors have work to do.
Ya ama joystick harbi diyorum bak ya.
It was a below par first half effort from them.
Vereyim istersen dediğim gibi.
Yo, öteki de var abi.
Tamam onu almadım da. Seninkini almadım. Bunu, bunu deneyeyim dedim de bakayım bunda da sıkıntı var mı dedim. Bak bunda da var sıkıntı.
Ham.
Sana verdiğimde de sıkıntı var.
Well, very effective play in possession.
Bunda da var. İki tane joystick var. İkisi de kaput.
He dealt with the threat posed.
Yürü oğlum Drogba.
Drogba. Chance to play it in. And nothing comes of that attack. Pele. Will it be?
Açıyı buldum mu gol.
Çok basit yere çıktın. Bana bırakmayacaksın açıyı
Açıyı buldum mu gol.
Place, right time, and delivering for her team.
aynen abi. Bir de çok çabuk yedin onu ya.
And danger averted.
Hmm.
Well read.
Allah Allah.
Disappointing for Juniors to give it away like that.
Allah Allah da işte. Bana da Allah Allah.
Making progress. And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
Big chance. Still could be dangerous.
Allah lan üstüne çıkıyorsun adamın, vuramıyorsun ya.
Just what was required.
Abidi.
And possession lost, intercepted. He has teammates around him. Feeding it through. And a goal this time.
Oğlum o pas offside yoksa ulan nasıl bir pas geldi be?
The finishing touch. Just what the doctor ordered.
Değil mi?
Ha? Değil lan.
Aa çok iyiydi bu arada.
<laughs> Of. Oraya nasıl pas?
Arda'ya bak.
Ben Drogba'ya attım aslında orada.
Here it is again.
Lan niye geçtin görseydik?
It's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out
Ha ben geçmedim ki. Ben geçmiyorum abi ya.
Geçmişindir, kim geçecek yoksa?
and the finish is just as good. That's an excellent goal.
Abi sabahtan beri ben farkındaysan sen diyorsun ya ben mi
İyi.
Oh, skipping away.
Tamam ama ben bastım abi.
geçmedim acaba falan.
Bastığımda söylüyorum ben.
Yok vallahi ben tuşlara basmıyorum ya.
thirty minutes to go then. Drogba, is it going to be?
Ya en sonunda oldu be.
And just like that, right back in it with all the
Bak. Gördün mü?
Ne oldu? Ha bunu ben geçtim hacı.
momentum behind.
Sesin geldi be. Tamam.
Bunu ben geçtim geçtim.
Yok sen geçiyorsun ama yine de yine de sen bilirsin.
O güzel diye ben. Ne oldu?
The outcome is a free kick here.
Faul tabii. Tira. Faul yapıyorsun.
<laughs>
Ya oraya değil ya.
Made it look routine, but read it well. Walker. And return to Pele. Pele! Caught nicely enough, but the
Uy.
Aman tanrım.
fact of the matter is it wasn't on target.
Aman tanrım.
Walker çok iyi geçti. Kırdı belini.
Abi Pere'nin ağzından.
An encouraging move from juniors, this.
Ya oraya değil işte.
Well, it came to nothing in the end.
Atmak istediğim yere atabilsem. Abi Carvalho çok saçma oynuyor ya.
Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that.
Aa, önüme düştü sandım biliyor musun?
This might be ideal for the counter. Can they profit from this? Drogba. Well, we know they can pass the ball better than this.
Ya ne yapıyorum ya? Ne yaptım orada? Çok saçma bir şeyler yaptım ya.
Intense pressure. twenty minutes remaining.
Bak bir şey yapmadı gördün mü?
Topa, topa.
Yok. Oyuncu bir şey yapmadı. Pas vermedi yani.
Delivering it into the box. And coolly done in the end. Has eyes for goal!
Ulan be.
Well, I gave it the big build-up, but the keeper has it comfortably.
Kaleciyi atıştırıyorsun resmen.
Berry, that's Tyler Berry. Can you please make yourself known to the nearest steward? Thank you.
Hagi. On to Rodman.
Bunu çok güzel yapıyorsun ha.
And the cross goes in.
Onu var ya bir ceza sahası içinde bir yapsam var ya kimse tutama alamaz elinden topu.
Still could be dangerous. Hagi!
Ah be ulan. <laughs>
Adam dinlemiyor ki heyecanla.
Trying to pick out a teammate. And he clears the danger. Oh, they have it again. Well, full marks for getting past her. Oh, genuine.
Olsun artık.
Oh, back of the net.
Geri dönüş.
Debut goal.
Yok be.
Küllerinden mi doğacak?
Doesn't get much better than that. Oh, nice work to get past his opponent. Well, in the final analysis, it was good defending.
Ya çok kol mu algılamıyor ben anlamadım.
Could be a chance to break here. Can they use it to their advantage?
Hoca.
Well, that's how to do it inside your own penalty
Ya ne ortası harika.
Ayağıma vurdu ya.
area. In the dying embers of the game, and Juniors need a goal. That's what it's come down to, Stuart.
Well, surely they get one more chance before the end here. Forget the defending, they've played some great attacking football, and I think they deserve an equaliser.
Çok iyi be.
Now, hold on, Stuart.
Drogba altı altı oldu.
Ya
Almost miraculous comeback.
Bir an bırakmıştı. altı ikiden küllerinden doğdu be.
Look at the celebration.
Tavşandan şeyden şapkadan tavşan çıkardık. altmış iki ya.
Skipping away.
söyleyemiyor bile.
And good work to win it back for Junior.
<laughs> O kadar mı heveslisin abi?
Pele's pass, a good one. Ronaldinho. Oh, tackle, brilliant.
Bravo.
Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect. Can they forge ahead?
Yapma be. Aa dışarıda.
Wonderful chance.
Well, with time running out, you couldn't ask for a better opportunity.
<laughs> Ulan ne yaptık be?
Just can't see them getting another one now.
Mascherano.
Çok iyi.
Onabadje. On the attack. Is there to be late drama?
Ya nereye ya?
Go to plan.
Nereye Allah aşkına nereye ya?
Not a huge chunk of added time. One minute. Good through ball. Well, very effective play in possession. To decide the game, perhaps.
Yapma be. Ay!
Şey diyeceğim, kaleci oynattım mı?
Stop to the favourite goal.
Yok.
That is that.
Vay be.
O nasıl o gol olmadı?
ninety minutes. They are left.
altı ikiden aldık maçı, gördün mü?
Extra time is coming up.
altı altı yaptık. Ben almış sayılırım hacı bu maçı. Uzatmaya git var mı? Uzatma yok herhalde ya.
Var var.
Var mı? Oo, maça devam et diyor.
Var. Ya ben sevin ya abi son el ya.
Hadi. He, ben de diyorum bir şey var diyorum bu işte.
Ha. İşte.
O zaman maça devam edelim.
Olur öyle be abi. Olur öyle.
Türk polisi yakalar.
O zaman let's go.
Well, back underway here, and it's quite simple. Both teams must steel themselves for thirty extra minutes.
Bu ne yaptılar öyle?
Ya hacı ya.
And Union pushing up the pitch with options available. Must take the lead here, and they have.
Ama
You've got to say, it has been coming.
yok abi yok.
Bak ya, bak ya. O hareketleri kes.
<laughs>
Kral.
Didier Drogba.
Hadi ya bir kaçsın abi.
Kim kaçacak?
Mia Hamm. And a chance to level it.
Allah'ım bu kaçar mı?
Take was a good one.
Aşağı alırken golle kaleci oynadı.
Bu kaçar mı abi?
And over it comes.
Al işte al.
Well, when you attempt a bicycle kick, you've got to get it spot on, Stuart.
Well, he just
Mascherano muydu o?
Evet ya.
makes the wrong contact, doesn't he? The intent was right, but the end product is way off target.
Ham. Walker. And here's Ham. The fans are shouting, shout.
Abi yapma ya. Bu adam kaçıyor ya.
Well, opportunity to extend their advantage squandered.
Bazen bir işaretliyorum kaçıyor ya.
Well, what a chance that is. He should have scored there.
Walker.
Az daha dirensen gidiyor.
An effective challenge.
Ya. Hiçbir şey yok. Nasıl geçti oradan ya?
Promising from Union. Chance here.
Hiçbir şey yok ha?
Tüh.
And it's two for her today.
Teh.
Hiçbir şey yoksa ayağa
They just can't contain her.
Ulan.
And no wonder she's off celebrating.
kalkıyor. Ben buradayım diyorum ya. Hams. Hadi geçeyim bari.
And he keeps going. He's got to score.
Vur artık işte bunu. Hemen karşılık verdik.
Find the finishing touch.
<laughs> Neler oluyor maçta?
Just what the do. Brilliant piece of skill. Drogba. And with that, the attack fizzles out.
Abi basmıyor, basmıyor.
George Best. Might be a chance here.
Abi gitsene kaleci ya.
He's dispatched it. Much to the sheer delight of the fans.
Beş.
Maç bitti.
Daha ikinci yarı var abi. Acele etme. Geliyorum bak.
Decent progress with the ball at his feet.
Nereye dedi kompany?
So at the halfway stage in extra time.
Te.
And, and so fifteen more minutes. We're into the second period of extra time here.
And quick thinking defensively. Ham!
Abi nasıl olmaz orada ya? Abi nasıl geçemez ya?
Showing good defensive judgment. Giving it a try. Well, body in the way.
Hay Allah.
Decent save. Full credit. And the counter-attack is on. Options available. Well, they couldn't quite use that.
Ah.
Ya abi.
Was that the denial of a
Yok yok diyor.
Bırak gideyim ya.
Kırmızıyı verecek. Çakacak ona kırmızıyı da.
Çık kırmızı
The
<laughs>
tabii.
refereeing trade, they call it dogzo. Denial of a goal-scoring opportunity.
Well, the referee's
Akıllanmazsın ama.
Ne yapayım hacı orada?
got that right. He saved a possible goal there, but at a cost.
Baksana ya, ahtapot gibi sarıyor ya.
Nicely timed tackle. Ham.
Aa penaltı. Aa ha ulan dedim vermedi.
The referee says penalty.
Penaltı ya. Abi bu da kırmızı
<laughs>
Maybe of hope for them.
aslında ama şey yapıyorlar artık.
And he's also showing him the yellow card.
Yeah, he had to make the challenge, but it was always going to be risky, and so it proved.
La.
And he slots it home with confidence.
Ne yapıyordu lan kalecin senin öyle? <laughs>
Atlamadı abi. De yine oraya değil ama.
Time is fast running out. Five minutes left in the second period of extra time here.
Abi nasıl içinden geçiyor ya? Hoca. Aa
Kalk kalk.
And that is going to be a
ulan.
Verdi be abi.
free kick.
Ama duymuyorum ki hacı. <laughs> Duymuyorum ya.
Elin ayağın titredi ya resmen.
Well, time is of some concern.
Orada ay! Ulan oldu dedim ha.
Well, they're doing their best to get on level terms here.
Well, it's a decent effort, but they're still trailing.
Bastoni.
They need something special here.
Oraya atar mıyım, orada tehlike var.
Now, options are plenty.
Ulan ne yapıyor bu ya?
Well, encouraging
Abi çok saçma <laughs> yere gidiyor adam ya.
double now.
<laughs> Vallahi şaka gibi ya. Sinirden gülüyorum ha.
Her authority on this match. Best. Will he finish?
Yok abi yok.
Penalty!
Bir de açıldı orası.
More or less guaranteed.
Buldun tabii orayı açık.
Icardi.
Ama güzel oldu. Bol gollü oldu ha.
Well, here it is again.
Maşallah evet.
He goes past his marker
Baksana ya.
Abi
so
Uzatmaya gitti maçı.
hemen geçiyorsun ya.
easily, dropping the shoulder.
altı altı ne anne kendin zaten ya.
Got so much work to do.
And that will be all for this game. Defeat for the visitors.
Bol gollü zevkli bir karşılaşma.
That's the big story.
Well, Derek, that just wasn't good enough today.
Drogba he? Valla.
A lack of a game plan, too many players below par, and
Bana bir kol hediye et Cem Bey. Bir tane kol istiyorum senden.
Kesin kesildi abi ya.
not enough energy all around the pitch. A really worrying performance.
Aha, kesilir kesilir. Bak Drogba girmiş sahneye, gördün mü? Neler yaptı be.
Gördüm işte dedim ya.
Kral ya bu Drogba'yı seviyorum ya. Evet, inşallah keyifli, zevkli bir video olmuştur sizler için de.
Evet.
Ee, iddialı maçlarımız da var. Sizleri de kanala bekliyoruz arkadaşlar. Hatta sizlerle bile yapabiliriz. Yorumlara yazmanız yeterlidir. Evet, kanalımıza herkesi bekliyoruz.
Kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.